Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. seksen günde Türkçe kampında altmış üçüncü gündeyiz. Aman ya Rabbim, yüz örnek serisine çok az kaldı. Nokta atış kampına çok az kaldı. Genel tekrarlara çok az kaldı. Ya paragraf kampları var. En az üç dört tane paragraf kampı göreceğiz inşallah. Daha neler neler var. Şov var, şov, şov az kaldı. altmış üçüncü gündeyiz kampımızın, genel kampımızın. Anlam bilgisi kampının ise dördüncü gündeyiz arkadaşlar. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Evet, dördüncü gün. Doğru hocam. Bugün ne yapacağız? Gerçek yan mecaz terimi dün konuşmuştuk. Şimdi de uygulamalarını yapacağız. Bakalım nasıl uygulamalar göreceğiz. Biliyorsunuz biz sözcüğe bakacağız. Yani gerçek yan mecaz terimde sözcüğü inceleyeceğimiz için kocaman bir cümle verip de hadi bakalım hangisi gerçek değil de altı çizili ifade gerçek mi değil mi? Bunu sormak sınav formatına daha uygun. Doğal olarak işte biz de onları cümle içerisinde altı çizili olarak karşınıza getirdik. Yine onlarca örnek göreceksiniz arkadaşlar. Tek sayfayla yetinmeyeceğiz. Arkasında da bir sürü cümle var. Bakalım neler olacak. Gerçek yan mecaz terim olup olmadıklarını yazmanızı istiyoruz. Hadi başlıyoruz. Çiçeğin tomurcuklarının patladığını yeni görüyoruz. Şimdi bu patlama ifadesi gerçek mi, yan mı, mecaz mı? Şimdi gerçekte aklımıza ne gelir? Bombanın patlaması değil mi? Basınçla vesaireyle bilmem neyle patlamak, dağılmak. Öyle bir şey mi bu? Hayır arkadaşlar. Bir kere bir şeyin patlaması değil bu. Gerçek anlam mı? Şöyle yazayım ben. Gerçek yan mecaz terim diye hatta. Gerçek anlam mı? Değil. Peki somut mu soyut mu? Tomurcukların patlaması somuttur. Doğal olarak bu yan anlamdır. Bakın arkadaşlar, yan anlamı eğer masanın ayağıyla, çekmecenin gözüyle, şişenin ağzıyla sınırlı tutarsanız bu soruyu hayatta yapamazsınız. Bunun bir soru olarak geldiğini düşünsenize. Allah göstermesin ama inşallah şu dakika itibariyle gelir. Çok rahat yaparsınız çünkü. Lütfen böyle bakın olaya, tamam. Devam. Çocuklar saatlerdir bir odada oyun oynuyor. Şimdi oynamak sözcüğü gerçek mi, yan mı, mecaz mı? Hani terim biraz dışarıda kalsın istiyorum. Çünkü terim zaten sırıtıyor, onu hemen anlıyoruz. O dursun. Biraz şu G Y M'ye bakalım. G değil mi? Gerçek, yan, mecaz. Bu gerçek mi? Evet. Oyun deyince ne akla gelir? Oynamak deyince oyun oynamak. Bitti. O zaman bu gerçek anlam. Tamam. Sözlükteki iki anlam. E, temel anlam, başat anlam. Devam. Elindeki sopa, bir de nefes de alalım yani arada be. Elindeki sopayı diyelim. Yok, sopa demiyor, o da yeterli. Elindeki sopa yere bırakırken kırıldı da görmedi diyor. Güzel cümlede kopukluk yok. Tamam. Kırıldı. Sopanın kırılması, bir şeyin kırılması, ikiye bölünmesi, üçe beşe bölünmesi. Gerçek anlam, evet doğru. Sıkıntı yok, devam. Önce gel. Hocam somuttu hani yan diyorduk dememelisin. Önce gerçek mi diye bakıyoruz. Gerçek değilse somut mu soyut muya bakıyoruz. Tamam. Hocam somut hemen yan. Aa. Önce gerçek mi? Gerçek olduğu için buna gerçek yazdım geçtim. Tamam. Önündeki su bardağının tamamen boş olduğunu gördü. Şimdi boş kelimesine bakalım. Bir kere gerçek anlam mı? Yani su bardağının önce gerçek anlamına bakıyoruz. Boş olması. Hmm, ya bu zihnin boş olması falan değil. Anlattıkları çok boştu. Ha, hayır o da değil. Bu bayağı bildiğin dolu değil yani. E o zaman e, gerçek anlam bu kadar net. Devam. Çok keskin bir zekası olduğunu öğretmeni fark etmiş diyor. Keskin.
Bir şeyin kesici olması, kesmeye daha yatkın olması, keskin, kesici. Gerçek anlam mı? Hayır. Peki somut mu soyut mu? Bak gerçek anlamı eledik. Hemen somut mu soyut muya bakıyoruz. Keskin zeka nasıl somut olabilir ya? Değil mi? Zekaya dokunamıyoruz ki keskinliğini nasıl hissedeceğiz? Soyut. Ha o zaman burada mecaz anlam. Belki de görüp görebileceğiniz en kapalı mecaz anlam örneğidir. Lütfen hazır olun buna da. Binanın ayaklarından biri yıkılsa diğerleri de etkilenir diyor. Ayak, insanın ayağı mı bu? Hayır. Gerçek anlam değilmiş. Somut mu? Evet, binanın ayağı. Tamamdır. Kesinlikle yan anlam. Zaten ayak klişedir, cepte kalsın. Arkadaşlarına kısa sürede ısınması ilgi çekti diyor. Şimdi ısınmak, soğukluğun gitmesi mi bu? Hayır, yani bildiğimiz anlamda soğuk olan bu tenimizde vesaire hissettiğimiz o soğukluk mu, tersi mi, ısınmak mı? Hayır, konuşabilirsem. Değil. Bir kere gerçek anlam değil. Peki soyut mu somut mu? E tabii ki soyut ya bu, değil mi? Arkadaşlarıma çok ısındım. Yani artık ona dokunuyorum sıcak, bu da sıcak, o da bana dokunuyor, ben de sıcak. Öyle değil tabii ki. Soyut bu ya. Bildiğim mecaz. Isınmak yani alışmak değil mi? Soyut mecaz anlamda kullanılmış. <laughs> Devam, gülme. Devam, bakalım ne olacak devamında. Denize bakan, hadi bakalım bunu bilebilen olacak mı? Denize bakan bir ev alma hayali vardı diyor. Denize bakan, bakmak. Şimdi denize bakan ev derken görmek anlamında mı bu? Hayır. Yani gerçek anlamdaki görme eylemi mi bu? Hayır. Gerçek anlam değil. Peki soyut mu somut mu? Denize bakan ev, yani cephesinin denize dönük olması somut. O zaman yan anlam. Süper. Bence süper. Bunu yaptıysak baya baya yol aldınız demektir. Devam. Banyo borularında kullandığı dirseğin çürüdüğünü gördüm. Şimdi Allah rızası için. Gerçek anlam değil bu. Bildiğimiz dirsekten tabii ki bahsetmiyor. Ne alakası var? E tamam hocam. Hocam göstermene gerek yok dirseği. Biliyoruz, o kadar da değil. Tamam. O gerçek anlam değil. Somut mu? Somut. O zaman yan anlam. Bitti. Bu sıcak karşılamadan etkilendi diyor. Şimdi sıcak bizim bildiğimiz anlamdaki soğuğun soğuk sıcak olarak mı daha doğrusu kullanılmış? Hayır. Gerçek anlam değil. Sıcak karşılama derken soyut mu somut mu bu? E soyut tabii ki, çok sıcak mesela. Sözleri çok sıcaktı. Davranışları çok... Yani sıcak derken oradaki fiziki bir sıcaklık değil ki bu. Yakınlık anlamında söylemiş. O zaman mecazi yani soyut. Şu düğmeye basın da radyonun, ha basınca C olsun. Şu düğmeye basınca radyonun açılacağını biliyordu. Cümleyi bir türlü okuyamadım. Evet. Tamam. Hadi bakalım bunu bile, bilebilen olacak mı? Düğme nedir hocam? Düğme deyince aklınıza ne gelir? Gömleğin düğmesi. Değil mi? Düğme deyince aklına herkesin... Bu nasıl bir gömlek düğmesi? Evet. Düğme deyince herkesin aklına gömlek düğmesi, bilmem ne düğmesi gelir. Bildiğimiz düğme gelir. Yani kumandanın tuşları gelmez. O tuştur zaten, düğme değil de. Neyse biz genelde düğme deriz ona. Hepimiz düğme deriz. Eyvallah, ya da televizyon düğmesine bas değil mi? O da doğrudur. Onu da çok kullanırız. Ama gerçek anlamda bir düğme değil bu. Bir kere gerçek anlamı eledik. Peki somut mu soyut mu? Ya somut düğmeye basmak, tuşa basmak. O zaman yan anlam. Bitti. Bence olayı oturttunuz. Sahilde dakikalarca kalınca her yerim yandı diyor. Şimdi yanmak, yanıp kül olmak, ateş almak mı? Hayır, gerçek anlam değilmiş demek ki. Peki somut mu soyut mu? E tabii ki somut. O zaman yan anlam. Bak yan anlamlar burada yığıldı. Oldukça kuru bir hayatı vardı. Kupkuru. Islak olmayan anlamında mı? Hayır, gerçek anlam değil o zaman. Kuru hayat soyut mu somut mu? Soyuttur. O zaman mecazidir, mecazdır. Güneşin batışını seyretmek için gelmişti.
Batmak veya doğmak. Burada neyi kullanıyor hocam? Güneşin batışı. Bir şeyin batması. Değil mi? Elimize bir şeyin batması anlamında mı bu? Tabii ki değil. Yani batış o anlamda kullanılmamış. Bir kere gerçek değil. Güneşin batması gözden kaybolması anlamında kullanılmış. Somut mu? Somuttur. Kesinlikle yan anlamdır. Gayet net arkadaşlar. Peki uzattın hocam. Ne anladık buradan? Önce gerçek anlamı ona bakıyoruz. Değilse bunu çizdiğimiz an itibariyle somut mu yoksa soyut mu ona bakıyoruz. Somutsa yan anlam, soyutsa mecaz anlam diyoruz. Mecaz anlam için sınavda şu tarz bir ifade görürseniz de lütfen şaşırmayın. Şu sel bitişik tabii. Düşsel ögeler. Düşsel ögelere yer verilmiştir. Yine soyut öge demek istiyor değil mi? Eşittir soyut diyebiliriz bu düşsel ögelere. Ya o da bir anlamda mecaz anlamı karşılayacak. O da cebinizde lütfen dursun. Sınavda aynı zamanda düşsel ögelerin yanı sıra mecazi bir kullanım var mı falan filan onları da yine karşınıza getirebilirler arkadaşlar. Uygulamamızı yaptık. Kitaptan da arkadaşlar gerçek yan mecaz, terim anlam sorularını, testlerini çözdünüz. Aman dikkat, çözmediyseniz bugün itibariyle ya da bu videoyu artık hangi gün izleyeceksiniz değil mi? Geriden de geliyor olabilirsiniz. Çok normal. Hangi gün izlerseniz o gün mutlaka ama mutlaka kitaptan çözmüş olun o kısmı, olur mu? Acele etmeyin. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın bu sene ilk defa bu konuları bu kadar açarak gidiyoruz. Normalde ben sözcükte anlamı bir videoda biliyorsunuz anlatıyorum. Tek bir videoda yirmi beş otuz dakikada anlatıp geçiyorum konuyu çok rahat. Herkes de çok rahat anlıyor. Ama bu sene artık tamamen kamp üzerinden gidiyoruz. Neden hocam? Bütün örnekleri görelim, açık kapı bırakmayalım, olası bir ayrıntıya hazır olalım düşüncesiyle. O yüzden bomba gibi gidiyoruz. Gerçek yan mecaz için bile bakın tek bir video çekip ardından uygulama atıyoruz. Ardından testlerle ödevlendirme yapıyoruz. Yani artık çok daha ciddiye alıyoruz bu konuları. Doğal olarak aman dikkat, acelemiz yok. Sindire sindire gidelim. Şurada beş altı gün sonra bu kamp da bitecek. Genel kampımız da yavaş yavaş sonlanacak. İçiniz çok rahat olsun. Sonra şov başlayacak. O zaman hadi kolay gelsin. Görüşmek üzere.